Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın tadım testi videolarında üçüncü videosundayız. Bugün yanımda Kirazcan ve Benekli'nin de annesi olan Beşiktaş var. Evet, Beşiktaş'ın yaklaşık dokuz yaşında olduğunu tahmin ediyoruz. Şimdi biraz huysuz, hemen tadım testine başlayalım. İlk kaşar gelecek şimdi bize. Bakalım beğenecek mi? Biraz düşünüyor şu an. Önüne koyayım en iyisi. Buradan yesin. Evet, yiyor şu an kaşarı. Bir tane daha verelim. Çıkardığı sesi duyuyorsunuz herhalde. Hadi ikinciyi de ye. Bence yeterince iştahlı yedi ilkini. Ama diğerine pek bakmıyor. Evet, onu da yedi. Bence kaşarımız onda onu hak etti. on puan veriyoruz kaşara. Evet, şimdi süt gelecek. Evet, bakalım. Aa, daha kaşarı bitirememiş. Bazen Beşiktaş böyle yemekte zorlanabiliyor. Hadi bakalım şimdi sütünü iç. Hala mı bitmedi? Tamam, onu bırak, hadi sütünü iç. Onu alayım ben. Hadi bak, burada Beşiktaş. Hadi sütünü iç. Evet, sütü de içiyor. Aslında evcil kedilerin süt içmesi pek tavsiye edilmiyor. Ama bizim kedilerimiz sokakta büyüdüğü için ve annelerini emzirdiği için ayrıca süt içebiliyorlar. Beşiktaş gitme, daha devam ediyoruz. Hadi biraz da sütünü iç. Ben de kalemimizi alayım. Evet, Beşiktaş Kirazcan ve Benekli'ye nazaran e, insanlara daha az alışık. O yüzden yani onunla video çekmek daha zor oluyor. Genelde durmak istemiyor. E, sütü fazla içmedi. Süte altı puan vereceğim bu yüzden. Evet, şimdi sucuk gelsin lütfen. Biraz hızlı olalım.
Evet. Şimdi sucuğu tadacak. Ben yine yardımcı olayım Beşiktaş'a. Hop, şöyle gel. Evet, hadi bakalım. Beğenecek misin? Yemeyecek misin? Sucuk ama. Seversin sen. Oh, şu an sevgi istiyor. Hadi seveyim biraz. Başka parçaya bakalım. Daha küçük bu. İstemiyor musun? Evet. Sucuğa sıfır vermek zorundayız çünkü yemiyor. Evet, yoğurt gelsin. Şimdi sıra yoğurtta. Hadi bakalım yoğurdunu ye. Onu da mı yemiyorsun? Ama bak gitme. Hop. Size gitti. Evet, yoğurdumuz da yemedi gördüğünüz üzere. Aslında şu an huzursuzlukla ilgili olabilir. Yani pek durmak istemiyor. Dediğim gibi alışkın değil. Hadi gitsin artık. Bay bay Beşiktaş. Video için teşekkürler. Ee, şimdi e, yoğurda da sıfır verdik tabii. Ee, toplayalım. on altı etti dört yiyecekten. kırk üzerinden on altı yaptı. Bildiğiniz üzere diğer videoları izlediniz mi bilmiyorum. Tavsiye ediyorum size. Kirazcan ve Benekli bayağı yüksek puanlar yapmıştı. Onlar çünkü daha iştahlı oluyor ve hani e, video çekilmeye daha müsaitler bizim elimizde büyüdükleri için. Beşiktaş da biraz huzursuz şu an. E, bu yüzden az puan topladı, yemedi. Aslında tok da değil yani, yiyebilirdi şu an. Her zaman da yediği yiyecekler. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.